Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere etkinlikte olan, sezonluk olan görevlerimizi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Yapamayan birçok arkadaşımız varmış. En azından onlara da yardımcı olur. En baştan başlayacağım Acemi Eğitim Kampı'ndan. Saldırı tüfekleriyle 10 düşman öldür. Bunu biliyorsunuzdur zaten. AK gibi, ondan sonra 117 tarzı silahlar. Takım ölüm maçı, TÖM dediği takım ölüm maçını 3 defa kazanmanız. Alev makinesi operatör becerisi 5 düşman öldür. Bunu biliyorsunuzdur operatör becerisi. İkincisi olan gözetle ve yok et. Burada CO maçlarında 5 kez İHA kullan. Normal CO maçlarındaki operatör becerilerinden İHA'yı açın arkadaşlar. Açtıktan sonra kullanın bunları. Yani bazı arkadaşlar farklı farklı kullanıyor. O yüzden maçlarını heder etmiş oluyorlar. Yani tekrardan gir çık yapmak zorunda kalmasınlar diye diyorum. CO maçlarında FEJ ile 5 kez İHA yok et. Bakın arkadaşlar, birçok kişi de burada zorlanıyor. Bunu şöyle yaparsınız. Ben size göstereyim onu. Öne çıkanlardan gelin. Rasta gelin. Rasta rastgele olsun. Başla dediğiniz zaman yaylım ateşi gelene kadar gir çık yapın maçlarınıza. Gir çık yaptığınızda yaylım ateşinde mutlaka o görevi yaparsınız. Yani çünkü oradaki diğer oyuncularda işte yere o hani makineli tüfek gibi var ya, onu koyuyor veya helikopter koyuyorlar veya da şok cihazı atıyorlar. Onları vurduğunuz zaman da kabul ediyor. Aklınızda olsun. Karşı İHA'yı kullan diyor. CO maçlarında karşı İHA kullan. Yine aynı operatör becerisinde olan. Avantaj takip cihazı takılırken 15 düşman öldür. Arkadaşlar bu da çok önemli. Bunu da birçok arkadaşımız bana sormuş. Tesisatınıza geliyorsunuz. Burada mıydı? Evet, buradaydı. Bakın şuraya, şu kısma geliyorsunuz. Buradaki değil, bir yandaki şu, ortadaki olan. Şurada takip cihazını gördünüz mü? Düşman ayak izleri 5 saniye boyunca görünmesini sağlar. Bunu donan diyorsunuz. Mutlaka yapın bunu. Yalnız dikkat edin, karakterlerinizde, diğer karakterlerinizde değil, yani şu karakterde yaptığınızda bu karakterde kalır. Diğer karakterlerde hangisinde oynuyorsanız onda yapın, yani aklınızda olsun. Şimdi geçelim diğerlerine. Sezonlukta buradakini bitirmiş miydik? Evet, bitirdik. Yakın muharebe. Hızlı silah çekişi özelliğine sahip. Dur, en başına geleyim onu söyleyeyim. SMG'lerle 30 düşman öldür diyor. Bu PDW'dir, MSMC'dir. Bu tarz silahlardan yapıyorsunuz. Holografik PDW ile 20 düşman öldür. Sadece bakın buradaki söyleneni yaparsanız daha rahat yaparsınız. Holografik nişangah diyor. Sadece holografik olacak. Başkasını takmayın.
Hızlı silah çekiş özelliğine sahip ve herhangi bir iki aparat takılı PDV diyor. Bakın optik ve aparat olarak sayılır diyor. İki aparat diyor. Bir tane optik takın, bir tane de herhangi bir aparat takın. O şekilde tamamlarsınız. Herhangi bir aparat takılı olmayan MSMC'ydi. MSMC, MSMC olarak söylüyorum ben. Hızlısını olarak söylüyorum. Bunda hiçbir aparat takmayacaksınız. O şekilde öldüreceksiniz. Kikom herhangi bir aparat takılı diyor. Buna da optik olarak takarsınız. Hızlı silah çekiş özelliğine sahip herhangi bir aparat takılı Kikom 20 düşman öldür diyor. Şimdi bakın. Hızlı silah özelliğine sahip şu arkadaşlar. Farz edin ki Kikom'u bulayım ben size. Yok, buradan değil, diğer taraftan yapacağız onu. Şuradan. Kikom neredesin? Heh, burada mesela. Bakın. Ben gerçi bunu yükseltmemişim ya. Başka yükselttiğim var mı benim? Bir bakayım ona da. Neyse şunu yükselteyim ben. Daha fazla uzamasın video. Bakın hızlı silah, yani hızlı silah çekiş SMG şu takılı olacak arkadaşlar. Bunu donanıyorsunuz, mutlaka donanın. Bu şekilde tekrardan donanıyorsunuz. Donandığınız zaman vurduğunuz düşmanları sayacaktır. Ondan sonra evet, Paharo. Bu Paharo'yu verecek bu arkadaş. Rus haritasında takım ölüm maçlarında Paharo ile 20 düşman öldür. Onu biliyorsunuzdur. Hızlı silah özelliğine sahip, hızlı çekiş silah özelliğine sahip ve herhangi bir 3 aparatta takılı Paharo. Yani 3 aparat diyor arkadaşlar. Bakın optik aparat olarak sayılıyor. Optik ve 2 tane daha takabilirsiniz. Kurşun takın, dipçik takın. Yani 3 tane aparat olacak. Ondan sonra elit nişancı. Locus'la 50 düşman öldür. Bu en sonki olan o. Herhangi bir silahla 30 düşman öldür. Herhangi bir silah diyor yani. Bunda herhangi bir silah belirtmiyor ama BK-57 mutlaka takılı olsun. Çünkü isteyecek burada. Herhangi bir aparat takılı BK-57 ile 20 düşman öldür. Optik aparat olarak sayılır. Optik takın. DLQ'da o şekilde vurun adamları. Dipçik aparatı takılı Dual Q. Sadece dipçik aparatı takılı arkadaşlar bakın. Dipçik aparatını takıp öldürüyorsunuz. Holografik nişangah özelliğine sahip ve herhangi bir 3 aparat takılı RPD ile 20 düşman öldür. Şimdi sadece holo takın. Holo takın vurun.
Pompalı ile 20 düşman öldür. Bu BG-15 gibi, Striker gibi o tarz pompalıları biliyorsunuzdur. Yani artık onda detayına girmeyeyim ben size. Taktik nişan dürbünü takılı artık. Taktik nişan takılı bakın arkadaşlar. Yani o dürbünü takmanız gerekiyor. Tabancalarla 5 düşman öldür. Locus ile 50 düşman öldür. En basit olanlar. <clears throat> En zoru bu. BR 2 maç kazan. En son olan bölümü. Battle Royale'de 5 kez hava yardımı aç. Hava yardımı dediği drop arkadaşlar. Drop açacaksınız 5 defa. 5 BR maçı oyna. Battle Royale'de hiç düşman öldürmeden bir kez ilk 10'a gir. Arkadaşlar bakın, hiç düşman öldürmeden diyor. Bakın yani ilk 10'a kadar hiç kimseyi vurmuyorsunuz. 9 kişi kaldı, 8 kişi kaldı, vurabilirsiniz ve görevi sayıyor. Battle Royale'de 2 düşmanı ezerek öldürüp bu görevi illa düşmanı öldürmenize gerek yok. Zombi alın. Zombiyi aldıktan sonra atın. 2 tane zombiyi ezseniz bile bu görevi sayıyor arkadaşlar. 20 düşmanı öldür. BR maçını kazan. Yani bu sezonlukta sizlere anlatacaklarım bu kadar. Altını yapmayı unutmayın. Ben hepsini tamamladım. Alın yani envanterinizde dursun. Bir işe yarayan, bir göze batacak olan bir bu silah var. Diğerleri bir işe yaramıyor yani. Bu skinler olsan olur, olmasan olur. Yani herhangi bir şey, değişen bir şey olmayacak bizim için. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Tabata Uran.